Türkiye'nin lider blockchain ve kripto para kanalı SatoshiTürk'e abone olmayı unutmayın.
Evet, biraz action yapalım değil mi arkadaşlar? Şu konsolumuz şurada açık kalsın. Artık şöyle bir bakalım. Arkada çalışıyor. Burada sunucumuz çalışıyor. Bağlandığımızda. Ya şu bağlandığımızda gıcık duruyor. Şöyle yapalım biz. Bağlandığında new connected artı socket nokta id desin. Bizim ID'mizi de versin orada. Şöyle biraz değişiklik olur en azından. Evet, socket ID. O da çok gıcık oldu şöyle. Heh. Tamam. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Console data demiştik. Burada ne yapmıştık? Şu gelen blokları sağ taraf konsolumuzda görüyorduk. Şimdi bizim amacımız bu blokları, bulunan her bloğu burada göstermek arkadaşlar. Bunun için bloklar adında bir dizi oluşturmuştuk. Buraya bir de limit koyalım. Limitin de değeri 0 olsun. Şimdi yok 0 saydırır mıyız? Yok. Şöyle limitin değerini bir dizi değişkenin içerisine 3 tane koymuş olsak sıfırdan başlarız. Dizi değişkenler biliyorsunuz sıfırdan başlıyor arkadaşlar. 4 olur. 3 yapalım limitimizi. Şuraya da gelelim. Diyelim ki data, gelen her datayı this bloklar zaten burada gösteriyor. Limiti öyle yapmayacağım ben. Şuradan şöyle kendimiz yazalım bunu. This bloklar diyelim nokta unshift ile dizinin başına ekle diyelim bunu. Dizinin, yani her blok bulduğunda arkadaşlar şu dizi değişkenimizin içerisine bu blokları bulduğu bütün değerleri bunun içerisine depola diyorum ben. Fakat şimdi birinciyi depoladı ya. Örnek veriyorum. Birincisi bu. İkinciyi bunun üstüne. Üçüncüyü bunun üstüne. Yani hep aşağı doğru başına ekleyerek gidecek. Sonuna eklemeyecek dizinin. Başına ekleyecek arkadaşlar. Şimdi unshift data dedim. Yani her bulduğunda bu datayı bir ekrana yazdıralım. Adım adım gidelim. Şimdi gelelim şuraya. Burada nerede bizim? Şurada gereksiz şeylerimizi bir silelim. Bundan diziden bizde kaç tane var? 4 tane var. Pardon, bloktan. Şu üçünü bir silelim. Sildik mi? Sildik. Bir tane kaldı. Tamam. Bu bir tane üzerinden artık v-for ile bir döngü oluşturalım arkadaşlar. V-for'u biz nerede oluşturmasını istiyoruz? Şurada oluşturmasını istiyoruz. Bunun için v-for diyorum arkadaşlar. Parantez açıp kapatıyorum. Neden? Burada item diyorum.
In diyorum. Buraya da index diyorum. Şunu açıklayalım. PHP'den açıklayalım. For each diyelim. PHP'de nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Dolar değişken diyoruz. Örnek veriyorum. Dolar değişken as diyoruz. Ne bileyim, dolar blok dediğimizi varsayalım. Burada bir de şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Key. Şimdi buradaki olay bu aslında. Bunu yapıyoruz. Item diyorum. Bu yeni isimimiz bu. Bu indeksimiz, numaramız. Buraya da artık döndüreceğimiz değer. Neyi döndüreceğiz biz? Blokları döndüreceğiz. Blokları döndüreceğiz. Burada neden böyle bir hata verdi bu? Item. Ha, şurası pardon. In yazmayacağız. Virgül koyacağız arkadaşlar oraya. Özür. Burada da binding işlemi yapacağız. Key diyeceğiz. Buna da index diyeceğiz arkadaşlar. Bu key'e göre döngüyü devam ettirecek. Şimdi her döndüğünde ne veriyordu bize şey? Değerleri göremiyoruz. Number ve hash veriyor. Örnek veriyorum. Burada number değil mi? Item diyeceğim. Item nokta number dersem bana bloğun numarasını getirecek. Bunu da bold olarak görmek istiyorum. Şimdi bir blok bulduğunda bakın geldi. Bakın ikincisi de geldi. İyi, hızlı buldu. Ne yaptı? Bakın 21, 23, 24. Bakın en son bulduğunu en üstte ekliyor. Tam istediğim gibi. 24, 25 buraya gelecek. Bu böyle kayarak gidecek. Doğal olarak dördüncüden sonrasını benim silmem gerekiyor. Bakın silmediğim için ne yapıyor arkadaşlar? Alta alta bu böyle sonsuz bir şekilde devam edip gidecek. Ben şöyle bir şey yapıyorum burada. Diyorum ki unshift'ten önce şuradan, hani burada biz ekliyoruz ya, buraya diyorum ki if this nokta bloklar nokta length diyorum arkadaşlar. This limitten büyükse, yani limit kaç? 3. 3'ten büyük olduğu zaman ne olur? 4 olur. Doğal olarak ne yapacak? Burada şu ne ya? Bu otomatik mi geldi bu? Burada shift değil de pop diyeceğim arkadaşlar. Neden? Çünkü shift dersem dizinin başındaki elemanı siler. Pop dersem arkadaşlar, popla pop. Yani ben Türkçeyi daha çok seviyorum arkadaşlar. Böyle İngilizcemden dolayı umarım gülmüyorsunuzdur. Şimdi pop dediğim zaman arkadaşlar ne oluyor? Dizinin sonundaki elemanı siliyor. Ben 3 dedim. Yani 4 tane blok koyacak ve 5.'yi koymayacak, silecek arkadaşlar. Neyse, burada da şimdi beklemek zorunda kalıyoruz. Yani ne yapacak? 4 tane blok bulacak. 4 taneyi ekleyecek. Bu da çok keskin oldu ya. Böyle Affedersiniz, kazık gibi şak şak koyuyor. Oraya biraz böyle transition mı diyorlar. O efektlerden eklememiz gerekiyor. Geçiş efektlerinden. O Paribu'da gördüm, o beni cezbetti işin aslı. Tabii ben daha iyilerini yaptım arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Hani maksat şu bloklar dolana kadar espri olsun. 21.35 dedi. Şimdi yeni blok geldiği zaman en sondakini silecek ama gördünüz mü? İşte bu. 36 geldi. En sondaki gitti. Standart artık dizimiz 4 tane blokla doluyor. Bizim burada yapmamız gereken işlemler ne? Miner adresini bir alalım. Şuraya koyalım hemen. Diyelim ki gel arkadaşım buraya. Item nokta miner de, yanlış yazmıyorsak item nokta miner. Şurada da bir hash değerimiz olsun. Tabi burası çok karışık olacak. Biz bunlarda biraz kesmeye falan gideceğiz arkadaşlar. Item nokta hash diyelim. Şimdi bir bekleyelim. Bakın hash değerleri kocaman olacak. Miner adresi de kocaman olacak. Blok bulduğu zaman göreceğiz bunları. İşte bu az önce daha önceki söylediğim durumlar bu arkadaşlar. Sayfayı her yenilediğimizde boş bir ekranla karşılaşacağız. Tabi bunun önüne geçeceğiz. Gördüğünüz gibi miner adresimiz geldi. Hash numaramız geldi. Şimdi bunlarda küçük değişiklikler yapalım. Şöyle dese 2, 4, 6, 8, 10, 20 rahat var burada. Diyelim ki miner'ın adresini gel. Sub string miydi JavaScript'te? Evet. Sıfırdan başla 20 tane say diyelim. Kes diyelim. Bunu kopyalayalım. Aynısını hash değerinde de yap diyelim. Artık ne yapacak? 20 karakter koyacak. 20'den sonra da şöyle bir şey yapsın. Nokta nokta koysun ki hani devamı varmış gibi olsun. Şimdi devamı varmış gibi olsun derken ne yapalım? Bunu aslında üzerine gelince de bir tooltip çıkartabiliriz. Bu tamamen bizim tasarım şeklimize kalmış arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey daha yapalım. Bu çok güzel oldu ama burada bir sıkıntımız var. Ne? Ben diyorum ki bunlar bir de link halinde olsun. Nasıl? A diyelim. Şuraya link olsun. Yapıştıralım şunu şuraya. Sonra miner'ın linkine gerek var mı? Miner'ın linkini de yapalım. Ne olur ne olmaz. Belki kullanırız arkadaşlar. Miner'ın linkini de alalım. A diyelim. Tabi bunlar şu anlık A yapıyorum ama A tagini kullanıyorum ama bunu biz rotalarda gerçekleştireceğiz. Ben şimdilik böyle bir görünüm olsun diye yapıyorum. Tamam, linklerimizi de verdik. Bir tane gelsin görelim.
Bu bizi çok bekletir ya. Özel ağa bağlansak o da sıkıntı. Peş peşe geçecek. Ne yapsak? Acaba kendi blockchain ağımıza mı geçsek arkadaşlar? Onda da madencilik filan işlemleri doğal olarak bizim işlemcimizi yavaşlatıyor. Sıkıntı oluyor. Beklemekten başka çare yok. Aslında bir sonraki videoda hemen en erken zamanda şu boşluğu bir kapatalım. Ne yapalım? Son 4 bloğu çağıralım arkadaşlar. Son 4 bloğu orada görelim. Tamam, miner linkimiz de geldi. Şu miner h'ın altı da çirkin görünmüş. Bir bakalım şuraya tekrar nasıl görünüyor. Şunu import etmedik. Zaten bizim zincirimiz görünmediği için şöyle yapabiliriz. H diyebiliriz. Şöyle. Şunun başına da bir diyez karakteri koyalım. Aman tanrım. Bu neden böyle bir şey yaptı? Ha, i taginden dolayı bunu silmemişiz. Şöyle daha iyi olacak gibi. Evet. Şimdi dediğim gibi siz ne yapacaksınız arkadaşlar? Tasarım kabiliyetini kullanarak veya hazır tasarımlar kullanarak bunları geliştireceksiniz. Burada ben mantığı göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bence yeterli, güzel de görünüyor. Linkler biraz çirkin mi oldu ya? Bu benim içime sinmediği zaman arkadaşlar olmuyor. Class diyelim. Link info danger light primary diyelim. Bir bakalım. Bir uygulayalım bakalım nasıl görünecek. Şu onlara değil de şurada örnek bir tane demo yapalım ya. Şimdi 2 saat onun linkinin gelmesini falan beklersek biz gelmiştir zaten biz oraya gelene kadar. Pek de değişen bir şey olmadı. Şöyle şurada bir denemesini yapalım linklerini arkadaşlar. Dediğim gibi ben pek frontendçi değilim. Şöyle bir linkimiz varsayalım. Class diyelim. Link info dediğimiz zaman nasıl görünüyor? Info daha şık göründü. Evet. Info'yu kullanabilirmişiz. Şunu silelim. Orijinaline geri getirelim. Bloklara gelelim. Diyelim ki link-info. Şunda da aynısını kullanalım arkadaşlar. Bir yandan da birlikte tasarımı oturtturuyoruz. Tamam. Bir blok bulsun. Bence gayet hoş oldu. Sonraki videoda bir animasyon koyalım. Sonrasında şu bekleme olayını iptal edelim. Şu created tarih saatini yazalım onu. Buna saat diyelim. Çünkü sürekli bulduğu için. Şuraya da diyelim ki item nokta timestamp mıydı acaba? Evet, timestamp'tır büyük ihtimal. Evet, timestamp değeri olarak da saatimiz de geldi.
Sonraki videolarda artık bu saatin convert işlemlerini falan yapalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.